Merhabalar arkadaşlar, Akvaryum Günlükleri kanalına hoş geldiniz. Ee, uzun bir aradan sonra beraberiz. Biliyorum ben birazcık ara verdim ve maalesef ki sizi ve kanalı ihmal ettim. Ee, bunun bazı belli başlı sebepleri var. Bunlara geçeceğim ama e, akvaryumumuzda gördüğünüz gibi her şey yolunda, tıkırında, nasıl bıraktıysanız aynen öyle devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hatta bu süreçte aslında sizinle paylaşmam gereken bazı şeyler de oldu, bitti. Yani uzun bir ara vermenin zararları ne yazık ki. E, yapabilseydim eğer imkanlarım e, bana bir olanak tanısaydı e, ben açıkçası sizinle bunları tek tek paylaşmak isterdim. Belki bunlara özel ayrıca video çekebilirim. Onlardan kısaca tabii ki bahsedeceğim bu videoda ve niçin bu kadar uzak kaldığımı da size anlatmaya çalışacağım. Şimdi biliyorsunuz yani akvaryum hobisi aslında bizi rahatlatan, ne bileyim günlük yaşamın verdiği sinirimizi, stresimizi, öfkemizi, ne bileyim birçok problemimizi bizden alıp uzaklara götüren rahatlatıcı bir hobi. Ben bunu tabii ki rahatlamak ve keyif almak için yapıyorum. Bu süre zarfında, video atmadığım süre zarfında işlerim çok yoğun gitti. E, o yüzden özellikle kanalla ilgilenecek vakti bulamadım. Tabii hobimle ilgilenmeye devam ettim ama hani burada işte video çekmek, bakmayın oturduğum yerden size anlatıyorum gibi geliyor her şeyi ama e, tabii öyle de yapıyorum. Ama bunun bir arka planı da var. Sonuçta kolay olmayan bir durum. Yani yoksa herkes akvaryum kurardı evine ve kolaylıkla beslerdi. Aslında teferruatlı bir hobi tabii ki. Uğraştırıcı, meşakkatli. Yeri gelir sizi vazgeçirir. Yeri gelir tekrardan bağlanırsınız, kapılırsınız. Böyle bir şey. Ee, yani akvaryum hobisiyle çoğu akvaristin amatör olsun, profesyonel olsun dalgalı bir ilişkisi vardır. Ben bu süreçte size video atmadığım süre zarfında da akvaryumumla ilgilenmeye devam ettim. Yani yapabileceğim ölçülerde. E zaten bıraktığınız gibi dedim, demiştim, her şey aynı. İçinde ağaç figürlerim var. Ben bunları normalde moslarla kaplamak istedim ama biliyorsunuz yaz mevsimi akvaryum sularının ısısı yükseliyor. Ee, ve soğutucunuz yoksa eğer e, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz santigrat dereceleri bile görebiliyorsunuz. Hani balıklarınız ve bitkileriniz bir süre sonra sıcaklık kademeli olarak arttığı için ve uzun süre bu şekilde seyrettiği için stabil, e, adapte oluyorlar. E, onlar açısından bir problem olmuyor ama E, moslar böyle değil arkadaşlar. Hani satın al-, alacağınız birçok yerde e, mosların bulunduğu akvaryumlara dikkat edin. Yani eğer ısıya adapte edilmemişlerse yirmi dört yirmi beş santigratlarda falan oluyorlar çoğunlukla. Şimdi ora-, oralardan mosu alıp, yani yosunları alıp getirip burada, e, ağaç figürlerine bağlamak bana açıkçası biraz kumar oynamak gibi geldi. Soğutucum yokken, e, işim çok zor olacaktı. O yüzden ben böyle bir şeye yeltenmedim. O yüzden maalesef ki bizim ağaçlar biraz çıplak kaldı. Ona yapabileceğim bir şey olmadı. Bu akvaryuma da iyi giderdi. Bence yakışırlardı da. E, belki şimdi havalar da soğuyor. Şu an akvaryumun ısısı, akvaryumdaki suyun ısısı yirmi yedi buçuğa kadar gerilemiş durumda ki bir ara otuzları gördüğünü hatırlıyorum. Yani otuzu gördü. otuzun üzerine çıkmadı da. E, yani yine de şimdi aslına bakarsanız hafif hafif denenebilir bir santigrata geliyor. Ama bir taraftan da bununla, e, uğraşmamamın belli başlı bir sebebi var. E, ben büyük bir akvaryum kurmaya karar verdim. E, her hobicinin hayalidir. Allah tüm arkadaşlarıma da nasip etsin. Gerçekten ya gönülden diliyorum bunu. E, özellikle herkes yani böyle, e, bir buçuk iki metre ebatlarında, yani uzunluklarında işte, hmm, güzelce bitkilendirebilecekleri, işte daha büyük balık türleri belki ya da besleyebilecekleri türden bir akvaryum hayali kuruyorlardır, kurarlar. Ve ben de öyleydim. Şimdi benim bu hayalim gerçek oluyor gibi. Yani çocukluğumdan beri hayalini kurduğum bir şeydi. Gerçekten büyük bir akvaryum. Şimdi ben buna sahip oluyorum. Müjdenizi isterim yani. <laughs> Ee, şimdi o yüzden bu akvaryumda mevcut düzeni korumaya yönelik daha çok, e, devam ettim. Hani ekstra olarak mesela farklı bir şey yapma gereği duymadım. Çünkü tüm imkanlarımı diğer akvaryuma harcama gereği hissettim. Şu an mesela o akvaryumu size göstermeyi de düşünmüyorum. Sürprizim olsun. Ama çok ciddi para harcadık. Yani eşimle beraber dişimizden, tırnağımızdan arttırdık. Belki biraz borç harç da olmuş olabilir. Ama bu devirde böyle. Arkadaşlar biliyorsunuz dışarıdaki piyasanın durumunu. Yani para biriktirecek olsak, akvaryumumuzu o şekilde yenileyecek ve yenisini alacak olsak, hiçbir şeyin fiyatı sabit kalmıyor. Her şey günden güne etiket değiştiriyor. Böyle bir durumda bizim de bekleme lüksümüz yoktu. Biz de acele etme kararı aldık. Yani biraz cepten, biraz, e, ondan sonra borçtan böyle böyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Ee, burada zaten bazı malzemeler var. Size kabataslak onları gösteririm. Ben bu arada akvaryumun yerini de değiştirdim. Normalde benim salonumda duruyordu bu akvaryum. Şimdi yani yaptırdığım büyük mobilyalı akvaryum şu anda salonumda. İlerleyen dönemde zaten onu kuracağım. Ee, zaten bu akvaryumdan da Ba- yararlı bakteri kültürü oluşmuş, oturmuş sudan bir miktar alacağım. O akvaryuma vermeyi düşünüyorum. Bunun hani benim e, kurulum sürecimi hızlandıracağını düşünüyorum. Birçok hobici arkadaş da yapıyor zaten. E, o şekilde bir planım var. Şu anda alabileceğim birçok ekipmanı aldım. Yeni kuracağım akvaryum samplı bir akvaryum olacak. İlk defa böyle bir şey kuracağım, kullanacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Bu da beni heyecanlandıran bir durum. E, çünkü ben bu zamana kadarki tüm akvaryumlarımda, akvaryumlarımda hep dış filtre kullandım. Yani ilk akvaryumlarımızda iç filtre kullanmışızdır. Ama sonra dışa döndük. Şu anda iç, dış, artık sampa geçtik. Bakalım bu nasıl bir tecrübe olacak. Arkadaşlar zor olmadığını söylüyorlar. Umarım ben de alışacağım. Ben de zorlanmayacağım diye düşünüyorum. Bu böyle. Ee, yani yakın bir zamanda o e, akvaryumla alakalı da video gelecektir. Suskunluğumu bozacağım. Öncesinde size bir hazırlık videosu çekeyim dedim. E, bu akvaryum içerisinde farklı şeyler de oldu. Yani mesela onunla alakalı özellikle bir video çekmek istiyorum ki burada arkadaşlar şu anda iki üç tane yanılmıyorsam, evet üç tane e, dere balığımız var. Ben bunları Samsun'daki köyümden getirdim. Yani yanlış duymadınız. Samsun'daki köyümden getirdim bu balıkları. Ee, bizim köyümüzde güzel bir dere var. Ee, açıkçası böyle hani e, silip süpüren sert bir dere değildir. Yani havuz havuzdur. O şekilde akar. Ve bu havuzlarında da balıklar oluyor. Güzel bir şekilde. Ben de oradan hani ilk başta tuttuğum büyük balıklardan acaba buraya getirebilir miyim düşüncesi oldu. Tabii ki getirebilseydim buradaki akvaryum balıklarıyla aynı ortama koymayacaktım. Farklı bir akvaryuma koyacaktım. Çünkü tutacağınız yetişkin bir dere balığı biliyorsunuz ki vahşi bir balık. Yani tabiat ananın kucağında büyümüş bir balık ve buradaki küçük balıklarımı löp löp yutardı herhalde. Hiçbirinin gözünün yaşına bakmazdı. E, ama getirmek istedim. Burada farklı bir akvaryum içinde beslemek istedim. Ben köyüne çok aşık bir adamım arkadaşlar. Oradan ne getirebiliyorsam kar gözüyle bakıyorum, hatıra gibi. Mesela bu akvaryumun içinde gördüğünüz dört kaya da yine benim köyümdeki dereden gelme. Yine oradan zamanında alıp getirmiştim buralara kadar. Düşünün yani. Taş taşıyorsunuz. <laughs> Oralardan taş taşıyan bir adam köyünü nasıl sevmez? Bir de e, aklıma işte böyle bir fikir geldi. Dedim ki ben buranın taşını aldım, toprağını aldım, şusunu busunu aldım. E, ben buranın balığını niye almıyorum dedim. Ve e, <laughs> ben oradan gerçekten dere balığı getirdim. E, Normalde arkadaşlar on üç on dört kadar yavru yakalamıştım. Bu yavrulardan maalesef bazıları tutunamadılar. Belli başlı sebeplerden ve tabii ki benim hatamdan. Normalde daha fazlasını da yaşatabileceğime inanıyorum. Bu bana tecrübe oldu. Şu anda elimde kala kala üç tane kaldı. Ve iki farklı tür. Yani tek tür de değil. Mesela bıyıklı deriz biz, e, bizim orada. Bıyıklı dediğimiz bir türden iki tane balık var. Bir de işte söğüt derler kimileri. Kimileri kara sazan derler ama bence söğüt daha güzel bir, e, isim bu balık için. E, ondan sonra ondan da bir tane var. Mesela ben size bunları gösterecek olursam hatta şöyle yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar şu. Gördüğünüz gibi bunlar nokta gibilerdi ya. Nokta gibilerdi ben aldığımda, köyden aldığımda. Nasıl aldın diyeceksiniz. Böyle pusuya yatıyordum. Kova falan daldırıyordum yani suyun içine kenardan. Bak çok hiperaktif. Bu çok beğendiğim bir balık benim. Üzerindeki pulları falan da ufak ufak belirmeye başladı. E, şu an bunlar yavruluklarından beri bu akvaryumda diğer balıklarla uyum içinde yaşıyorlar. Yani beraber yetiştiriyorum ben bunları. Tabii biraz büyüdüklerinde iş çığırından çıkar mı çıkmaz mı? Bu da benim deneyim olacak. Farklı bir deneyim. Bakın şurada mesela size anlatmıştım bıyıklı dediğim tür bakın. Rengini açtım lüzumsuz yere. Bakın şu arkada da bir tane var. Şu anda şurada mosların arkasına girdi. Gösterebilirsem bakın şurada kayanın. Hı. Bakın bu mesela benim bıyıklı dediğim tür. Bunun da üzerinde siyah siyah benekler var. Çok ilginç. Ondan sonra bunlarla alakalı da bir tane video çekebilirim. O serüvenimi anlatacağım size. <laughs> Bir video. Dediğim gibi böyle çok acayip şeyler yaşandı, oldu bitti bu süre zarfında ve ben bunları sizinle paylaşamadım ne yazık ki. Dediğim gibi biraz benim ihmalkarlığım. Ama bundan sonra inşallah videoları da sıklaştıracağız. Daha fazla, e, video ge- gelmesi için uğraşacağım. Bu büyük akvaryumu da kurma sebebim birazcık da o tabii ki. Hem kendi çocukluk hayalimi gerçekleştirebilmek, e, hem bu hobinin birazcık daha hakkını verebilmek, hem de sizinle daha güzel içerikler paylaşabilmek. E, yani inanılmaz bir paraya çıktı diyebilirim arkadaşlar. Hani benden bununla alakalı tabii ki soracak arkadaşlarım olacaktır. Maliyeti şusu busu. Onları o video geldiğinde, e, hepsini ayrıntılı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Unutacağım bir şeyler muhakkak olacaktır. Onları da sizden gelen sorularla yanıtlamaya çalışırım. Akvaryumun ışığı söndü. Şunu bir açalım. Bunun gece yarısı oldu mu ışığı sönüyor. Akıllı priz bağlı arkada. Bir saniye açalım onu.
Evet. Açtık sevgili arkadaşlar tekrardan e, akvaryumumuzun ışığını. Balıklar uykuya dalmadan. Bazıları çok köfte olur. Hemen böyle suyun dibine çöküyorlar. Tabii hayvanlar da tüm gün yani yüzüp yüzüp yoruluyor. Onların da derdi ayrı, tasası ayrı. Hangimiz yorulmuyoruz ki? <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar bu akvaryumla alakalı gördüğünüz gibi değişen hiçbir şey yok. Ben bunda herhangi bir yenilik yapmadım. Ee, özellikle su bulatalarımı yeni budadım ki biraz daha videoda yakışıklı çıksın akvaryum diye. Yoksa onlar da birazcık e, papaz saçı sakalına dönmüşlerdi. Ee, onun dışında lobelyalarım, kriptokorinlerim, her şey bıraktığınız gibi kaldığı yerden devam. Aslında bakarsanız bu akvaryumun böyle tabii ki çok da karbondioksit vermelik bir durumu yok. Bunlar basit bitkiler. Fakat ben hem e, ilk defa karbondioksit setine sahip olmuştum bu akvaryumda. Denemek için böyle şeyler yaptım. E, kumum çok iyi değildi zaten biliyorsunuz. Bazalt kum kullanıyordum. Orta kalite vasat bir kum. Ondan sonra onu kullanıyordum. Burada da bu tip bitkilerin olabileceğini düşündüm. Yani her şeyi basitinden seçmeye ve yavaş yavaş e, götürmeye dikkat ettim. Şimdi şöyle bir buradan uzaklaşacak olursak kalkayım. Yani bakın burada mesela aldığım bazı kumları görebilirsiniz. Burada kırk beş kilogram kadar var. Ee, bunlara aktif toprak deniyor biliyorsunuzdur. Kaliteli kumlar arasında tabii ki gösteriliyor. Çok pahalıya mal oldu. Ama aldık. Ee, iyisinden olsun dedik. Burada ısıtıcım var. Bunları tek tek daha sonra tanıtacağım. Bu acayip bir şey. Yani e, yurt dışından geldi. Burada bir kafa motorumuz var. Sumplı sistemlerin olmazsa olmazı zaten. Bu olmazsa o sistem de olmaz. Onun beyni. Burada e, lav kırıkları var. Bunların e, bu kadar fazla olmasının sebebi yapacağım tasarımda arkaya doğru e, biraz kumları yığmak istiyordum. E, tabii ki buradaki kırk beş kilogram e, sadece bitki dikmek için kullanmak istediğim yüzey toprağı. Bunları yani aşağılarda katman katman kullanmak isterseniz toprağa yazık etmiş olursunuz. Zaten pahalı bir şey olduğunu söyledim. Hani görsel açıdan bunun üstte durması gerektiğini düşündüm ve yükselteceğim yerleri de lav kırığıyla doldururum düşüncesi oluştu bende. O yüzden biraz fazlaca lav kırığı aldım. Böyle çamaşır filesi gibi şeyler aldım. Bunların içine doldurup lav kırıklarını, iri taneli bu arada, dolgu malzemesi olarak atacağım yerlere atarım diye düşünüyorum. Şurada bir askı aparatım var. Aydınlatmamla ilgili bu. Ee, Orion L E D'den aldığım aydınlatmaya ek olarak Abdullah abi hediye etti sağ olsun. E, aydınlatma içeride akvaryumun yanında. Burada bazı dekorasyon için kayalarım var. Bunlara Seneri Rock diyenler de var ama farklı isimlerle de adlandıranlar olmuş. Ben Seneri Rock diye daha çok duyuyorum, biliyorum. Ee, özellikle birkaç farklı pet shop'tan aldım. Biraz mix oldu. Ee, renk açısından da ton farkı olabiliyor kayalar arasında. Burada e, <laughs> yani akvaryuma çok büyük olduğu için e, su basmama yardımcı olabilecek bazı teçhizatlar aldım, ekipmanlar aldım. Yani resmen bahçe sulama aparatları bunlar aslına bakarsanız. E, banyodaki duş bataryamdan muhtemelen çekeceğim. Yani suyu oradan çekeceğim. Ve bununla beraber bunun birkaç farklı modu var. Çok enteresan bir şey. Sprey modu işte vesaire. E, onlarla beraber suya vermeyi düşünüyorum. Bunun içinde yine duştan suyu alırken e, suyu arıtmama ve e, işte klorundan, kirecinden arınmış bir şekilde akvaryuma vermeme e, yarayabilecek, bu işlevi görebilecek bir filtre var. Üçlü kartuş filtre. Ben bu olayı e, akva, e, çok eskilerden beri, tabii yılların hobicisi, e, YouTube'daki Akvaryum Rehberiydi yanılmıyorsam. Evet, Akvaryum Rehberi kanalında gördüm ve ben de alma gereği hissettim. Çünkü yani büyük bir akvaryumda arkadaşlar o kadar litre suyu nerede dinlendireceksiniz? Ee, yani nerede bekleteceksiniz? Onu nasıl vereceksiniz akvaryuma falan? Yani bunların hepsi ayrı dertti. Ee, benim direkt filtre ederek vermemi sağlayabilecek bir alet gibi geldi bana. O yüzden bunu da kullanacağım. Genellikle bazı binalarda su sayaçlarının yanına da koyuluyor. Yani yine suyu dışarıda filtre ederek e, bir evde işte duşa, mutfağa vesaire o şekilde de temiz su iletebilen de bir alet, aynı zamanda bir e, arıtma cihazı. Ama ben bunu sadece duştan akvaryuma su çekeceğim zaman kullanacağım. on bir on iki metre uzunluğunda bir hortumum da var. Maalesef duş evin ta öbür tarafında, salonda bir ucunda. Oralardan <laughs> akvaryuma kadar su çekmeye çalışacağız. İlginç bir deneyim olacak. Denedim. Başarılı olduk gibi. Burasında bir adaptörü var bunun. Bu adaptör sayesinde oturtabileceğim duş bataryasının ağzına. Evet. Yani aslına bakarsanız daha göstermediklerim de var. Ama bunları zaten zaman içinde hep birlikte tecrübe edeceğiz. Siz de göreceksiniz. Ben de size bu keyfi yaşatmış olacağım umarım.
Söyleyebileceklerim şimdi bu kadar. Ee, niçin bir süredir video atamadığıma biraz açıklık getirmeye çalıştım. Ee, bu süre zarfında ufak tefek nelerle meşgul olduğumu, neler yapmaya çalıştığımı size aktardım. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, İnşallah yeni ve güzel bir videoda görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Ee, videolarım için takipte kalmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenirseniz, paylaşırsanız çok memnun olurum. Ee, daha da geliştirmek istiyorum açıkçası. Yani yapabildiğim ölçülerde. Umarım sizin desteklerinizle beraber bu kanal büyür. Daha sık video atmak tabii ki içimden geliyor. Fakat işte e, iş, güç, tempo yani çok zor. Çok zor durumlar. Özellikle metropolde yaşıyorsanız o daha da zor. Yani böyle diyeyim şu an. Bir bahane <laughs> ürettim. Belki birkaç bahane arkasına sığındık. Affınıza da sığınalım. Kendinize çok iyi bakın. İyi hobiler diliyorum size.